Sonra.
Sana sana yalarım. Götte sana çakarım. Kanki. <laughs> Takkeli. Takkeli. Takkeli aldım kanka. Hadi camiye gidelim. Ayakkabıları çıkaralım. Ayakkabıları çıkaralım.
Hadi kanka caminin internetine bağlanalım.
Şöyle koyalım. <laughs> Çarpılacağım amına kodum şimdi. <laughs> Çocuk buga girdi amına kodum. Kanka kapat dur. Kanka oyunu kapat aç dur. Bağlantıyı kes. Oyuna dön. Aha bu düzeldi mi bu? Aha düzelmiş tamam. Hadi, oyuna devam edelim kanka. Aha yine buga girdi. Yok girme tamam. Hadi gidelim. Evet.
Lan sikim adam almış ya.
Oo kanka abin full set. Vallahi billahi full set oldu. Kanka kaç. Dur lan dur.
Of nasıl koşuyor var ya. Of çiftleşme mevsimindeki maymun gibi.
Kim?
<laughs>
Kanka kılıcım var şu
Kanka balta vardır canım yok.
boş ver. Vay canı yokmuş. Sen cansız mısın?
Aynen.
Yok. Kanka. İyi.
Kanka yürüyen ölüyüm ben.
Kanka challenge bozuldu. <laughs>
Hayır göt adama daldı mı?
Evet.
Sikeyim ben.
<laughs> Aa, <laughs> arkadaşlar ya.
Mal çocuk ya.
Tamam ben burayı başa koyarım.
Devam et diyor ya amına koyayım sikerim.
Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Soy Games Hoca Soy Games 4 Soy Games Hoca'da arkadaşlar. Bunu yakıyorsunuz arkadaşlar, videomu yapmayı unutmayın. Selam, yanımda Taha var, hoş geldin. Arkadaşlar bugün konumuz yok, bugün Taha ile birlikte Twin Challenge yapacağız. Ve bugün arkadaşlar bu video troll çünkü bugün 1 Nisan. Tamam, peki. Ben trene gittim ben direkt. Yardırdım, anlatabiliyor muyum bebek? Bu arada
Kanka iron ayakkabı var mı?
efendim?
Iron ayakkabı var mı?
Yok kanka. Kanka kılıçlar da aynı. Kanka kılıçların aynı olması lazım değil mi?
Deri şapkan var. Deri şapkan var.
Yok kanka da şey diyeceğim. Kılıçların da aynı olması lazım değil mi?
Aa, lan biri bana vurdu.
Kanka. Kılıçların da aynı olması lazım değil mi?
Aynen.
Ya kılıcın ne senin?
Yayın var mı? Yayın.
Var.
Aa, ok atıyorum.
Kılıcın var mı kılıcın? Benim okum yok ama. Okum yok.
Ama.
Tamam kanka ona şimdi kılıcın ne kılıcın?
Yok ki.
Abi ben bunu ne yapacağım ya? Adam geliyor kılıçlı.
Kanka dur bulurum şimdi.
Bir de tahta kılıç alayım dur. Tahta kılıç falan bir şey bu.
Kanka çıkmadı.
Kanka deri var mı? Deri bot.
Kanka bende demir var.
Kanka bende var abi de yani. Şimdi şey chestplate'in demir mi?
Evet.
Tamam ben giyiyorum pantolonun.
Demir.
Tamam giyeyim. Bu.
Demir.
Kafalı.
Altın.
Fuck you. Kanka bana da bari bir şeyler getirsin. Ben bunlardan dalamam çünkü aynı şey olmamız lazım hala. Aha dur tamam demir bolt buldum. Gapple buldum filan. Sadece bana altın kafalık lazım.
Tam demir giydim. Sana altın şapka buldum.
Kanka çabuk adam var burada. Kılıcın ne kılıcın?
Yok ki dur bulurum. Bulurum.
Hala mı yok abi?
Ananı sikeyim, adam var.
Arkadaşlar challenge öyle kolay değil yani.
Kılıçlı.
Arkadaşınız kılıcı yoksa sizin istediği kadar diamond sword'unuz olsun ama dalamazsınız yani. <clears throat>
Yine çıkmadı. Bir chest daha var dönemi. Abi alınmış.
Kanka ben sana taş kılıç buldum. Neredesin hemen söyle.
Abi alınmış ya.
Trene gelsene trene.
Tamam.
Crafting table al. Çabuk çabuk. Şunu al, şunu al.
Yemekler fark etmiyor.
Tamam onu biliyoruz kanka. O da Kürt değiliz yani.
Şu anda geldim trene. Yok.
Heh gel gel. Kafalığı at kanka bana. Al tamam mükemmel.
Demir veya diamond.
İki demir var.
Ha, ben bir tane.
Çubuk yok ama. Kaç okun var?
Altı.
Benim 5.
Kanka ok fark etmiyor.
Tamam orasını biliyoruz yani.
Çünkü azalabiliyor yani.
Orasını biliyoruz kardeşim.
<clears throat>
Bir dakika.
Yay var, ok var, tamam. Olta var mı?
Yok.
Demir.
Var.
Ben yapayım o zaman. Ya da yok.
Ya benim yapılım var senin.
Yok değil.
Şimdi arkadaşlar ben çalışmam söyleyeyim böyle salak salak konuştuk.
Kanka yapım fark etmiyor.
Orasını biliyoruz abi zaten bir sus. Hani iki Gapple lazım olsa zaten arkadaşın mesela canı full.
Sus lan Türk.
Senin canın bir tane Gapple yiyecek, arkadaşın da boş yere Gapple yiyecek yani. Cidden orasını anlıyoruz yani. Şimdi arkadaşlar bakın. Tanım kuralları şu. Öncelikle kılıcınızın ne olduysa aynı olması lazım. Arkadaşınızın taş kılıcıysa ya sus amına koyayım.
Hiç bilmiyorlar bunu.
Bilmeyenler vardır belki. Şimdi arkadaşlar tahta kılıcı olsun arkadaşınız veya sizin. Onun veya sizin de Diamond Sword'u olsun. Ama maalesef onun tahta kılıç kullanması lazım. Yani sizin tahta kılıç kullanmanız lazım. Ondan sonra yemekler fark etmiyor. İstediği kadar alabilir. FNS de fark etmiyor. Okunuz olmasın, yayınız olsun o da fark etmiyor. Çünkü ok cidden azalan bir şey.
Aha demir buldum. Ben demir buldum.
Tamam. Kanka bana çubuk lazım.
Yok ki.
Demir kılıç mı yaptın sen?
Yaptım şu anda.
Tamam kullanma kullanma dur. Arkadaşlar ondan sonra setinizin aynı olması lazım. Arkadaşınız set deri setse sizin deri chestplate pantolonunuzsa sus bir lan bir sus.
Orta gelin diyor. Dur adam gel. Tamam.
Eğer deri botun ve deri kask yoksa kimseye dalma hakkınız yok. Aynı olması lazım. Mesela gel kanka bunu keselim mi?
Kesin Velet abi ya, oraya yok mu?
Koş.
Yok.
Benim oyun kasıyor abi, adama dalarken. Ölme ölme. Kanka ölüyorum.
Kaç lan? Öldüm.
Bu da ölüyor. Hayır. Gapple dedi. Ben de mi yesem?
Kaç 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 kaç, hayır kaç.
İşte abim pro. Tamam hemen kanka şunu
Kılıcın ne?
demir. Tam olta da var, güzel.
Tamam.
Şunları birleştir. Tamam ya. Arkadaşlar biraz <laughs> heyecanlı oldu yani, cidden çok heyecanlı oldum.
Şartlar.
İnşallah kazanırız yani. O kadar şey yaptık.
Kanka demir kazma var mı?
Vallahi kanka bir tane vardı. Oraya attım.
Ben aldım mı?
Tamam tamam. Kalsın ya sende.
Giymedim.
Şimdi arkadaşlar bizim challenge'ımız tamam. Her şey tamam yani. Demir seti falan güzel. Peki abi. Yani arkadaşlar bu da şey gibi Peter ve Katniss Challenge gibi yani. Biraz ona benziyor ama çok da benzerlikleri yok ama sadece birazcık benziyor yani. O takımlıysa bu da takımlı yani. Twin Challenge'da kendiniz yapacak değilsiniz yani. Tamam. Daha 6 dakika olmuş. Intro falan koyarsak da 6 dakika 14 saniye. Tamam ya tamam.
Abi tek kişiyle de olur aslında.
Nasıl olur?
Sen mesela demir set buldun, envanterinde de bir demir set oldu.
Ne kadar zekisin kanka. Ya kanka envanterle sen kardeşsin değil mi?
Aynen.
<laughs> İkisin.
Aynen.
O bir cansız, sen bir canlısın. Hatta canlı bu bile canlı değil yani. Oyun bu.
Aynen amına koyayım, ne kadar acayip.
Bu arada arkadaşlar Dante 100k pekliyim.
Ya olta kullanma mal.
Neden? Senin oltan yok mu?
Yok.
Aa, tamam tamam, iyi ki hiçbir tam canı gitmemiş zaten. Tamam, kimseyi kullanmadım.
Bu sokağa çıkar.
Aa, adam var, adam var üstte. Gel.
Dur.
Üstte adam var. Şu oltayı atayım da ne olur ne olur.
<laughs> Çabuk.
Efendim var mı?
Yok.
Yok vallahi seni iyi yere kullanmadım ya.
Kanka bunu da ben keseyim daha.
Tamam, olta çıktım adamla. Ya yay işte FNS.
Yok.
Al kanka. Al.
Demir var mı?
Bir tane. Tamam kanka ya, böyle kalalım işte, böyle kapışalım. Şunlar da
Kanka benim FNS bitti diyelim, ne olacak?
benim kullanmamam lazım.
Sen bitene kadar daha kullan ya.
Yok yok, benim kullanmamam lazım kanka. Bunlar da at. Arkadaşlar ya ben öyle çok kişiye dalamıyorum, kusura bakmayın çünkü oyunum kasıyor yani. Zaten bursluluk sınavlarına girdim. 10 Haziran'da başlıyor, 18 Temmuz'da açıklanıyor. Ve şimdi atar yapmıyorum, sadece şey söyleyeceğim, gerçek söyleyeceğim. Öğretmen çocuğuma indirim var ancak yani para verecekken 300-400 verecek. O da iyi yani, 3 ayda bir veriyorlar. Biriktiririz biriktiririz, yeni bilgisayar alırız.
400 mü vereyim?
Evet. Bu arada kanka 2v1 kaldık, güzel. <clears throat> Bu adamın durumu nasıl?
Demir set. Kanka ben alayım, sen karışma.
Ben de yardım ederim onu okla mokla falan.
Yok yok. Ya dur ya.
Envanterinde hala demir kask var mı senin? Envanterinde kask var mı senin hala?
Var.
Kaç tane var? Allah kahretsin. 4 ayrım var mı?
3 tane var.
İyi tamam ya, böyle kapışalım.
Kaç yok?
5.
Bende 38 tane var.
Allah kahretsin. Kanka 5 okla kapışalım ya, boş ver. Bir FNS kanka. Yapılım var mı?
Yok.
Şunları ver bari de havuç yapayım altına havuç.
Oha. 33 tane nereden geldi? Ha. FNS var, olta var, her şey var.
Bir tane FNS'le kapışıyoruz kanka. Unutma. 5 okla kapışıyoruz. Ona oltam ver herhalde.
Var.
Ben herhalde öldüm arkadaşlar. Şimdi bana cidden öyle gelip bana çamur atmayın. Cidden oyun kasıyor şu an. İzleseniz bile çünkü 720 60 FPS ayarladım. Yani 12'ne 1800 1280'e 720p olarak ayarladım ve F11'e bastım. Oyun tam yanına geçtim. O yüzden Action'da da 280'e 720 p 60 FPS ve o da oyunu seçtim ve şu an bende kasıyor ama izlerken kasmıyor yani. Çamur atmayın lütfen. Yani %100, %90 ihtimalle Taha aldı zaten. Kanka go. Zaten eğlencesine çekiyoruz ya. Alıyormuşum lan bir de.
Kanka ben kalkmam.
Ha, öldüm. Öldüm lan, tamam.
Ben
<laughs> Ya kanka.
kanka.
Ya challenge tamam yani. Arkadaşlar şimdi anlatacağım ben size. İlk denemede <laughs> yani ilk denemede ben geri zekalı gibi bir şey yaptım.
Kanka çok easy oldu lan.
O videoyu da başa koyarım yani. Salak gibi baktım abi, tamam mı? Demir almadım, direkt kaptım.
Kimi
Kaptım. Taş kılıç varmış. Taş kılıcı adama daldım. Challenge bozuldu. Ondan sonra farkına vardım direkt zaten. Ve challenge iptal oldu. Hala video devam ettim yani, neyse. Ondan sonra bir bahane uydurarak dedim ki dedim de 1 Nisan. Arkadaşlar bugün challenge yapmıyoruz. Siz aslında 1 Nisan şakası yaptık dedim. Zaten o videoyu izlersiniz zaten. Hatta sona koyarım. Bu videodan sonra izlersiniz. Neyse arkadaşlar ben bir sonraki çıkmayız. Ama önünüzü öpmeyiz. Tekrar tekrar bir sonraki çıkmayız. Teşekkürler. Herkese hoşçakalın ve bay bay. Videoya geçelim.